Bugün masamızda Türk sinemasının e, yapı taşlarından biri var. bin dokuz yüz seksen yedi yapımı Muhsin Bey.
Evet.
Yönetmen Yavuz Turgul, başrollerde ise Şener Şen ve Uğur Yücel gibi iki dev isim. Paylaştığınız kaynaklar da filmin neden bir klasikten çok daha fazlası olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle.
Adeta bir dönemin röntgenini çekiyor. Bizim görevimiz de bu röntgeni okumak. Peki bu filmi neden bir başyapıt olarak görüyoruz? Neden otuz küsür yıl sonra bile bizimle bu kadar güçlü konuşuyor? Gelin bu işin sırrını birlikte erelim.
Kesinlikle. Bu sadece bir film incelemesi olmayacak. Bu, bir ülkenin ruh halinin, değerlerinin ve hatta e, seslerinin nasıl değiştiğinin hikayesi.
Evet.
Elimizdeki malzemeye bakınca filmin aslında bin dokuz yüz seksenler Türkiye'sinin kapitalizmle ilk ve en sancılı imtihanını anlattığını görüyoruz. İki zıt karakter üzerinden bütün bir toplumun portresini çiziyor. Ama bu portre bizim sandığımızdan çok daha karmaşık.
O zaman portrenin merkezinden başlayalım. Bir yanda filmin adını taşıyan Muhsin Bey, Şener Şen'in canlandırdığı o ilkelerine bağlı eski usul bir müzik yapımcısı, Türk musikisine, çiçeklerine, görgü kurallarına aşık ama şirketinin adı bile her şeyi anlatıyor ya, Kanadı Kırık Organizasyon.
Hı hı. Hı. Evet, evet.
Sanki ait olduğu dünya çoktan yıkılmış da o enkazın içinde tek başına kalmış gibi.
Çok doğru bir tespit. O kanadı kırıklık hali, Muhsin Bey'in kişisel başarısızlığı değil, temsil ettiği değerler sisteminin topyekün yenilgisinin bir yansıması. O, piyasa ekonomisinin kurallarını oynamayı reddeden, Hı.
Reddeden, evet.
bu yüzden de sistem tarafından yutulan ilk küçük esnaf prototipi aslında. Değişime direnen, kendi bildiği doğrulardan şaşmayan o onurlu ama çağın gerisinde kalmış insan tipi.
Ve tam karşısında bu yeni dünyanın bayraktarı var, Uğur Yücel'in canlandırdığı Ali Nazik.
Ali Nazik.
Urfa'dan İstanbul'a yeni bir İbo olma hayaliyle gelmiş, yanık sesli bir delikanlı. Tek sermayesi yeteneği ve e, sınırsız hırsı. İlk bakışta saf, masum, hatta biraz acınası görünüyor.
İşte filmin dehası da burada başlıyor. O saflık maskesinin arkasındaki karakteri yavaş yavaş soyuyor. Paylaştığınız notlarda da altı çizilmiş. Uğur Yücel bu role hazırlanmak için aylarca Urfa ve Diyarbakır'da yaşamış, oradaki insanları, tavırları gözlemlemiş.
Vay canına.
Yani Ali Nazik'in o uyanıklığı, o pragmatizmi sadece senaryoda yazan bir şey değil, Yücel'in iliklerine kadar işlediği, gözlemlediği bir gerçekliğin yansıması.
Bu yüzden karakter bu kadar gerçek.
Ve bu iki dünyanın çarpışmasıyla hikaye başlıyor. Muhsin Bey başta kapıdan kovduğu Ali Nazik'e acıyor, evine alıyor ve onu yıldız yapmak için kolları sıvıyor. Ama ilk deneme, o meşhur gazino sahnesi tam bir fiyaskoyla sonuçlanıyor.
Tam bir fiyasko.
Ali Nazik heyecandan detone oluyor, sözleri unutuyor, Muhsin Bey ürünü olgunlaşmadan yatırımcıların önüne çıkarmış oluyor bir nevi.
O fiyasko anı aslında filmin ana çatışmasını da özetliyor. Muhsin Bey'in dünyasında sanat, sabırla, emekle, ilmek ilmek işlenmesi gereken bir şey.
Evet.
Ali Nazik'in dünyasındaysa sonuç odaklılık var. O, bir an önce yırtmak istiyor. Fiyaskodan sonra Muhsin Bey'e ne diyor? Ağam, arabesk okusaydın belki tutardı.
Aa evet doğru.
Yani mesele sanat değil, tutan neyse onu yapmak. İşte bu, Muhsin Bey'in aklının almadığı yeni bir zihniyet.
Muhsin Bey'in bu kişisel trajedisi aslında o dönemde binlerce insanın yaşadığı bir çaresizliğin özeti gibi. Kaynaklarınız da tam bu noktaya, filmin seksenler Türkiye'siyle kurduğu o muazzam bağa dikkat çekiyor.
Kesinlikle.
O meşhur neoliberal rüzgarlar dediğimiz şeyin filmdeki yansıması neydi tam olarak?
En net yansıması kaset yapma sürecinin kendisiydi. Eskiden sanatçının yeteneği ve eserin kalitesi önemliyken artık her şey piyasa ne istiyor sorusuna kilitlenmişti.
Hmm.
Sanat pazarlanacak bir ürüne, sanatçı da bu ürünün yüzüne dönüşmüştü. Ali Nazik de tam olarak bu yeni düzenin çocuğuydu. Muhsin Bey'in "Güzelim İstanbul'u kebapçı salonu haline getirdiniz" isyanı sadece bir yemek eleştirisi değil.
Değil değil.
Bu, bütün bir estetik anlayışın, yaşam biçiminin ve sosyal dokunun kebaplaşmasına, yani popüler olanın, hızlı tüketilenin ve vasatın egemenliğine bir başkaldırı.
Müzik de bu savaşın tam merkezinde, bir yapımcı olarak sizin de bu konuya özel bir ilginiz olacağını düşünüyorum. Filmde Türk musikisiyle arabesk arasında net bir ayrım var. Muhsin Bey için musiki, rafine bir sanat, arabesk ise yozlaşma, sanatın ayağa düşmesi. Ama bu sadece bir zevk çatışması değil, değil mi?
Hiç değil. Hatta bu bir prodüksiyon felsefesi çatışması.
Nasıl yani?
O dönem arabesk, stüdyo teknolojisinin imkanlarını, yeni soundları, bol reverb'ı, elektronik sazları, synth'leri en cüretkar şekilde kullanan bir türdü. Adeta dönemin pop müziğiydi ve prodüksiyon anlamında yenilikçiydi.
Oo, bu çok ilginç.
Muhsin Bey'in savunduğu musiki ise akustik ve saf kalma inadındaydı. Yani bir yanda stüdyonun tüm imkanlarını sonuna kadar kullanan, ticari sound'u yakalamaya çalışan bir anlayış, diğer yanda ise eserin ruhunu en saf haliyle kaydetmeye çalışan bir zanaatkar var.
Bu inanılmaz bir bakış açısı. Yani Muhsin Bey'in mücadelesi sadece bir müzik türüne karşı değil, müziğin endüstrileşme biçimine karşı. Siz müzik endüstrisinin içinden biri olarak bu durumu herhalde yüzlerce kez görmüşsünüzdür.
Hem de nasıl?
İnanılmaz yetenekli ama piyasaya uygun olmayan bir sanatçıyla daha az yetenekli ama satılabilir bir ürün arasındaki o acımasız seçim anı.
Kesinlikle. Muhsin Bey eski usul bir A and R adamı. Yeteneği keşfeder, sabırla işler, artist development denilen şeye inanır, yeni düzen ise ürün geliştirme üzerine kurulu.
Evet.
Ali Nazik'in potansiyeli var ama Muhsin Bey onu kendi estetik kalıbına sokmaya çalışıyor. Ali Nazik ise piyasanın kalıbına girmeye dünden razı. Filmin en can alıcı sahnelerinden biri olan hayallerin anlatıldığı çiğ köfte sahnesi bu iki dünyanın ne kadar ayrı olduğunu gösterir.
Evet, o sahne. Ali Nazik harıl farıl çiğ köfte yoğururken ipek gömlekleri, lüks arabaları, kadınları hayal ediyor.
Hmm.
Muhsin Bey ise pencereden dışarı bakarak Üsküdar'da mütevazı bir evde tesbih çekerek geçireceği sakin bir emekliliğin düşününü kuruyor. İkisi de konuşuyor ama kimse birbirini dinlemiyor.
Dinlemiyor.
Aynı odada tamamen farklı gezegenlerdeler.
Ve o gezegenlerin yörüngeleri bir daha asla kesişmemek üzere ayrılıyor. Muhsin Bey, Ali Nazik'e kaset yapabilmek için hayatında ilk defa ilkelerinden taviz veriyor, bir dolandırıcılık işine bulaşıyor ve hapse giriyor.
İşte o an.
Bu, onun için sonun başlangıcı. Kendi değerler sistemine ihanet ettiği an, aslında oyunu kaybettiği andır.
Peki ya Ali Nazik? O saf görünümlü mağdur delikanlı nasıl bu kadar acımasız ve vefasız bir karaktere evrildi? Beni en çok çarpan onun dönüşümü oldu. İlk başta ona acıyoruz, masum bir kurban gibi görüyoruz.
Görüyoruz, evet.
Ama paylaştığınız analizleri okuyunca anladım ki aslında avcı en başından beri oymuş. Yönetmen bu ikiyüzlülüğü nasıl işlemiş?
Aslında ipuçlarını en başından beri veriyor. Sizin de gönderdiğiniz araştırmada vurgulandığı gibi, filmin ilk sahnesinde Ali Nazik'in aslında kalacak oteli olmasına rağmen yağmurun altında sırılsıklam beklemesi, Muhsin Bey'in merhametini manipüle etme üzerine kurulu bir strateji.
Aa, evet.
O, ne yaparsa Muhsin Bey'in onu içeri alacağını biliyor.
Ve Muhsin Bey'in o anki tepkisi. Vay namussuz uyanık Urfalı.
Aynen öyle, boşuna değil o laf. O, Ali Nazik'in potansiyelini değil, kurnazlığını ilk gören kişi.
Bir de o kulis sahnesindeki detay var, inanılmaz. Komşusu Sevda Hanım'la gayet normal, şivesiz konuşurken Muhsin Bey odaya girdiği anda anında Urfa şivesine dönüyor.
Evet, evet.
Karakterini bir maske gibi takıp çıkarıyor resmen. Bu anı tamamen kaçırmışım izlerken. Müthiş bir gözlem.
Tam olarak bu. Ali Nazik için şivesi, masumiyeti, fakirliği, bunların hepsi hedefine ulaşmak için kullandığı birer enstrüman. Muhsin Bey ise onun için sadece bir basamak.
Sadece bir basamak.
Gerçekle yüzleşiyor. Ali Nazik, en büyük rakibi olan Şakir'in gazinosunda parlayan bir yıldız olmuş. Yanında kimler var?
Kimler var?
Muhsin Bey'in yardımcısı Osman ve platonik aşkı Sevda Hanım.
Vefasızlık bir çember gibi etrafını sarmış.
O yüzleşme sahnesi de sinema tarihimizin en vurucu anlarından biri. Ali Nazik mahcup bir tavırla "Ağam kusura bakma, kendimi kurtarmam lazımdı" diyor.
Hı hı.
Muhsin Bey'in verdiği cevapsa sadece dört kelimelik bir soru ama bütün filmin felsefesini taşıyor. Kurtardın mı bari?
İşte bu soru başarı ve kazanmak kavramlarını yerle bir ediyor. Ali Nazik maddi olarak kendini kurtarmış gibi görünüyor. Ama ruhunu, vefasını, insanlığını kaybetmiş. Peki bu bir kazanç mı?
Değil tabii.
Yönetmen Yavuz Turgul'un bir demecinde söylediği gibi, ki bu sizin kaynaklarınızda da yer alıyor, Ali Nazik zaten hiçbir zaman büyük bir star olamayacaktı. Belki birkaç yıl sonra ucuz bir otel odasında hayata veda edecekti.
Ya o da bir kayıp aslında.
Çünkü o, sistemin harcamak için yarattığı bir üründü. Kalıcı olmak için gereken derinliğe sahip değildi. Yani aslında o da kazanmış sayılmazdı.
Hapisten çıkan Muhsin Bey'in gördüğü manzara da kendi dünyasının yıkılışının bir metaforu gibi. Evi yıkılmak üzere, gözü gibi baktığı çiçekleri kurumuş.
Korumuş, evet.
O notlardaki ifade çok dokunaklıydı. Evi, kendi geçmişinin terk edilen mezarlığıdır artık. Bu sadece bir evin değil, bir yaşam felsefesinin de enkazı.
Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde karşımıza çok katmanlı bir eser çıkıyor. Muhsin Bey, sadece nezaketin arsızlık karşısındaki yenilgisinin öyküsü değil. Bu aynı zamanda Türkiye'nin modernleşme sancısının, kırdan kente göçün yarattığı kültürel travmanın, paranın ve şöhretin geleneksel değerleri nasıl ezip geçtiğinin hikayesi.
Paylaştığınız kamera arkası notlarında ilginç bir detay daha var. Bu senaryo doğrudan Şener Şen için yazılmış. Yapımcı Züğürt Ağa'nın başarısından sonra yine Şener Şenli bir film istiyor ve Yavuz Turgul'a gidiyor.
Evet.
Yani Muhsin Bey karakteri Şener Şen'in o muazzam oyunculuğuyla adeta bütünleşmiş. Bir de filmin ilk vizyona girdiğinde pek iş yapmaması ama yıllar içinde televizyonda gösterildikçe bir kült haline gelmesi meselesi var.
Bu büyük eserlerin kaderidir aslında. Kendi zamanlarının biraz ilerisinde olurlar ve anlaşılmaları için toplumun da o olgunluğa erişmesi gerekir. seksenlerde insanlar belki de Ali Nazik'in hırsını ve başarısını daha çok alkışlıyordu.
Olabilir.
Ama yıllar geçip o hırsın ve köşe dönmeciliğin ülkeyi ne hale getirdiğini görünce insanlar Muhsin Bey'in onurlu duruşunun değerini daha iyi anladı. Film zamanla demlenerek gerçek değerini buldu.
Ve o inanılmaz kehanet gibi duran gönderme. Muhsin Bey de Ali Nazik çatıda türkü söylerken dengesini kaybedince Muhsin Bey, "Ulan beni de burada öldüreceksin" diye bağırır.
Evet, hatırlıyorum o sahneyi.
Yıllar sonra yine bir Yavuz Turgul filmi olan Eşkıya'da hem Şener Şen'in hem de Uğur Yücel'in canlandırdığı karakterler bir çatıda ölür. Bu adeta sinematik bir kader cilvesi gibi.
İnanılmaz bir detay bu. Sonuç olarak Muhsin Bey, Türkiye'nin ruhsal bir kırılma anını donduran bir fotoğraf karesi gibi.
O fotoğrafta kaybolan bir zarafet, yükselen bir vasatlık ve bu ikisinin arasında sıkışıp kalmış insanların trajedisi var.
Peki tüm bunlar sizin için ne anlama geliyor? Muhsin Bey bize şunu gösteriyor. Dünya değişirken ya o değişime ayak uydurup bir parçanızdan vazgeçersiniz ya da ilkelerinize sadık kalıp yalnızlığı ve belki de kaybetmeyi göze alırsınız. Film, onurlu bir adamın dokunaklı hikayesi üzerinden bu evrensel seçimi sorgulatıyor.
Ve film aslında size ve bize de zamansız bir soru soruyor. Değerlerini paylaşmadığınız bir dünyada başarılı olmak için ilkelerinizden ne kadar taviz verirsiniz veya verir misiniz?
Evet.
Muhsin Bey'in prensipleri yüzünden kaybettiği o dünya kazanmaya değer bir dünya mıydı? Ali Nazik'in oportunist başarısı da aslında başka türlü bir kaybet değil miydi?
İşte size üzerinde düşünecek bir soru bırakarak bitirelim. Filmin sonunda Muhsin Bey tüm hayal kırıklıklarına rağmen Sevda Hanım'la birlikte evinde huzurlu bir uykuya dalar, yüzünde belli belirsiz bir tebessüm vardır. Sizce Muhsin Bey gerçekten kaybeden taraf mıydı? Yoksa asıl zafer etrafınızdaki her şey çürürken bile insanın kendi onurunu ve özünü koruyabilmesinde mi gizliydi? Belki de gerçek kurtuluş Ali Nazik'in aradığı şöhrette değil, Muhsin Bey'in o son uykusundaki huzurdaydı.